Sosyal medyada kendilerini Fenerbahçeli olarak gösteren bazı hesapların yaptıkları kara propaganda işleri bambaşka yerlere götürecek gibi duruyor. Eğer Saran ve ekibi bu ve benzeri kulübü ve takımı karıştırmaya çalışan sosyal medya hesaplarının üzerine gidip acil çözüm bulmazsa ilerleyen dönemde çok büyük sıkıntı yaşayacak. İşte sosyal medyada ortaya atılan son dedikodu, yüksek kontratlı bazı oyuncular eski yönetimi arayıp sözleşmelerimizle ilgili sorun olur mu diye sormuş. Ali Bey yönetimi, burası Fenerbahçe, isimlere takılı kalmayın diyor. Sadettin Bey yönetimi de, rahat olun, böyle bir problem olmaz diyor. Bu iddia ise Ali Koç yönetiminin önemli isimlerinden Hulusi Belgü tarafından acilen X işareti atılarak yalanlandı.